Oluyor mu? Olmuyor tabii ki. Bütün renklerde. Bu biraz benim de böyle düşündüğüm, çok sevdiğim bir kompozisyon. Farklı şeyler de yapabiliriz. Bir başkasında işte bir ne bileyim karlı bir spatul kullanarak böyle bir dağ, tepe ve ağaçlar, yani aydınlık bir geniş bir gökyüzü öyle düşünebiliriz. Öyle bir şey de yapabiliriz. Burada ben altını genelde oğlumun adına imzalarım. Böyle resim yaptığım zaman Ülkü yazmam, Ufuk yazarım. Hem ona anmak hem de ona sanki öyle bir hediyemiş, onların hediyesi, onun hediyesiymiş gibi düşünün. Onun için neden Ufuk diye soracaksınız. Ben söyleyeyim başlangıçta. Bütün bu tür şeylerde sen öbür tarafta da bilirsin.
Ben biliyorum.
Orada da Ufuk yazı.
Ben de dedim harflerimi değiştiriyor hocam.
Senin sana çıkmıştı resim.
Bana bütün resimler bana çıktı o zaman.
Orada.
Olmaz. Bu kadar ballı olunmaz.
Tabii.
<laughs>
Yani ben şimdi diyecektim hocam buna benim adımı yazmayın, kura çekerken resimlerinize ambargo koymuş gibi olurdum.
<laughs>
Burada yaptığınız bize çıktı.
Aa,
Ha?
İMKO'da yaptığınız bize çıktı. Enişteme de vermiştiniz bir tane.
Ha?
aa.
Sizin isminizi yazmayalım o zaman bu sefer.
O zaman bir dördümüzünkini yazalım.
Yani ben alırım, çok severek, isteyerek
Ay, ayrı.
<laughs>
alırım da arkadaşlara ayıp olur.
Çok ada. Çok adaletlisin.
Tamam, o zaman siz kendi adalete bak, değil mi
Aynen.
Çok
işte bak.
Evet.
vallahi da gerçekten.
Güzellik burada zaten.
Terazi burcundan
Aynen.
Evet,
mısın sen herhalde?
Yok bu.
şimdi 4 kişinin ismini yazın.
Kova.
Tamam hocam.
Tamam. Dört kişi.
4 kişinin ismini yazın
Bir
Evet.
ve şey yapın.
torbaya, kağıda
Koyun torba mı, kağıda mı?
Ay belim.
Hocam bir sergide burada
Ben yapmayayım onu.
kura.
yapmıştınız ya, hatırladım.